Seni şikayet ediyorum. Madem Cumhurbaşkanısın, madem seçildin, eyvallah. Bu ülkedeki her kadının namusu, şerefinin garantisi sensin. Can güvenliğinin garantisi sensin. Garantisi sensin derken neyi kastediyorum? Hakimlerdir, savcılardır, kolluk güçleridir. Ama sen destek verdin, trollerin destek verdi. Allah hepinizi Allah'a havale ediyorum. Ve bugün olmazsa Ruz mahşerde hep birlikte Allah'ın huzurunda hesaplaşacağız sizle. Sayın Erdoğan, eğer inanıyorsan, eğer inanıyorsan ki namaz kıldığına şahidim. Bir Müslüman kadına, daha doğrusu bir kadına bu manada namusu şerefi üzerine iftira atmanın Kur'an-ı Kerim'de hangi ayetlerle lanetlendiğini biliyorsun. Seni milletin huzurunda Allah'a şikayet ediyorum Sayın Erdoğan. Ama ölüm olsa da sonunda mücadele etmezsem namerdim. Ölsem de, ölsem de, öldürülsem de, tehdit edilsem de, tek kişi kalsam da, bu mücadeleden dönersem namussuzum, şerefsizim, namerdim. Bu da, bu da bir Türk kadınının, Müslüman Türk kadınının sözüdür, yeminidir. Allah'ım sana andolsun, şart olsun ki dönersem, dönersem namerdim. Hep birlikte göreceğiz. El mi yamanmış, bey mi yamanmış?